36. Sorudayız. Bir daire grafiği verilmiş ve içinde yüzdeleri verilmiş. Bir ailenin aylık geliri verilmiş. Aylık gelirin giderleri ne kadarmış? 1800 TL. Buna göre diyor eğitim. Eğitim şuradaki %20. 1800'ün %20'sini aldığımızda, yani 20 ile çarpıp 100 ile böldüğümüzde 300 çıkıyor. Şıklarda yok. Bunda bir yanlışlık var. Cevabımız 360. 37. Sorudayız. Bir paralel kenarına ait bir bilgi verilmiş. Paralel kenarın alan bilgisi nedir? Yükseklikle tabanı çarptığımızda bize alanı verir. O zaman bunun alanı isteniyor. O zaman kök 1.44 ile kök 0,81'i çarpacağız. Alanı bulacağız. Bunları nasıl yazabiliriz? Hepsini aynı kök içinde yazıp bunu 144 bölü 100, iki tane virgülden sonra iki tane basamak olduğu için iki tane sıfır. Bunu da aynı şekilde. Bu kök dışına ne çıkar? 12. Bu kök dışına 10. Bu kök dışına 9. Bu kök dışına 10 diye çıkar. Çarptığımızda bu 108. 10 ile 10'u çarptığımızda ne yapar? 100 yapar. Cevabımız C olmuş olur. Evet, 38. Sorudayız. 38. Soruda bizde bir top vermiş. Bu top 7 kere yuvarlanıyor. Tam tur atıyor. Buraya kadar geliyor. Bu yolun uzunluğunu da vermiş bize. 2, 28 kök 2. Buna göre diyor topun yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi topun çevresi, yani çemberin çevresi formülünden. Çevresi nedir? 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi'yi 3 alın. 3 aldık. R'yi bilmiyoruz. Onu soruyor yarıçapı. Kaça eşit olacak? Buradaki çevresine eşit olacak. Çevresi 7 tur attığı için uzunluğu 7'ye bölersek bize çevresini verir. Onun için 28 kök 2'yi 7'ye böleceğiz. Böldüğümüzde ne yapar? 4 kök 2. 6 6R. Bununla bunu çarptığımızda 6R eşittir 4 kök 2. Her tarafı 6'ya böldüğümüzde ne oluşacak? Sadeleştirirsek 2 kök 2 bölü 3. Evet, diğer bir sorumuz yine karekök sayıların sayı değerlerini tahmin etme. Ne demiş? Hangisi yelkovan? Yelkovan bu. Yelkovan hangi sayı üstünde olabilir demiş. Yaklaşık değerini bulacağız. Şimdi kök 9 nedir? 3'tür. Kök 36 nedir? 6'dır. Yani 3 ile 6 arasında. Ama kime yakın? 3'e yakın. Bu 6'ya yakın. Bu 5'tir zaten. Yine 6'ya yakın. Bu 3'e yakın. Bu 2, 3'ten küçük. Bundan küçük olmaz. Bu zaten olmaz. Kime yakın demiştik? 3'e yakın olacak. Kök 15. 3'e en yakın olan. Devam edelim. 40. Sorumuz. Bir tane firma 3 farklı büyüklükte soğuk hava deposuna kareköklü tam sayı karekökü tam kare sayı olacak şekilde adet ürün yerleştirecektir. Örneğin kök 120 625 nedir? 25'tir. 25 tam karedir. Onun için yerleştirebilirsiniz diyor. Buna göre diyor hangisi depoda yerleştirilebilir?
D şıkkına baktığımızda kök 16 nedir? 4'tür. Kök 81 nedir? 9'dur. Kök 256 nedir? 16. Bunların hepsi de tam karedir. O zaman bu oluyor. Diğerleri sağlamıyor. Kök 3 nedir? 3 kök 9 kök 3 3'tür ama tam kare değil. Bunlar sağlamıyor. Sadece D şıkkı sağlıyor. Cevabımız D oluyor. 41. soruda da Oktay'ın hazırladığı proje için 2 ay çalışmış. Oktay çalışması ile ilgili bilgi verilmiş. Oktay her gün kök 8 sayfa yazıyor ve her sayfada kök 625. 625 nedir? Kök dışına 25 diye çıkar. Buna göre diyor kaç kelime yazmış olabilir? 2 ayda 60 gün alacağız. Şimdi 60 günle her sayfada 25 kelime olduğuna göre çarparsak ne yapar? 1500 kelime yazar. Bir de her gün dediği için 8 gün, yani her gün kök 8, bununla çarparsak. Şimdi kök 8 nedir? 3'e yakın dersek, 3 alırsak 4500 ama ondan biraz küçük. Buna en yakın olan olabilir dediği için zaten kesin isteyemez. 4300 olur cevabımız. 42. soruda geçtik. İlyas bir günün kök 36'sını okulda, yani 6 saatini. Kök 64'ünü uyuyarak, yani 8 saatini. Kök 1'ini yemek yiyerek, yani 1'ini. Kök 25'ini çalışarak, yani 5'ini diyor. Geri kalan kısmını ise ailesiyle geçirmektedir. İlyas'ın ailesiyle geçirdiği zamanın bir gündeki kaçta kaçını oluşturur diye soruyor. Bunları toplarsak ne yapar? 20. 24 saatte ne kalır? 4 saat. Demek ki 4 saatini ailesiyle geçiriyor. 4 bölü 24 hepsi bütün gün 24 saat. 4'e böl 4'e böl 1 bölü 6. Demek ki ailesiyle 1 bölü 6'sını geçirmiş oluyor. 43. soruda da bir koşu pistinin uzunluğu verilmiş. 220 kök 5 metre. Bir koşucu dakikada kök 125 koşmaktadır. Buna göre bu yolu kaç dakikada tamamlar diyor. Ne yapacağız? Koşu yolunu dakikaya böleceğiz. O zaman kök 120'yi 220'yi kök 5'i kök 125'e böleceğiz. 5'e böl 5'e böl ne yapar? Buradaki 5 gider. Burada kök 25 kalır. O da 5 diye çıkar. 220'yi 5'e böldüğümüzde 44 dakika. Demek ki 44 dakikada tamamlamış oluyor. 44. sorudayız. Bir karenin özelliği verilmiş. Karelerin özelliği nedir? Köşegeni iki kenarının kök 2 ile çarpılmış hali. Sonra açmışlar, bunu böyle yapıştırmışlar. Bunun çevresini istiyor bizden A cinsinden. Burası A. A. O zaman burası ne olur? A kök 2. Burası da A. Burası da A. O zaman burası ne olur? A kök 2. Şimdi çevresini bulacağız. 1, 2, 3, 4 tane A. 2 tane de A kök 2. O zaman cevabımız ne olur? 4 tane A, 2A kök 2.
45. soruya geçtik. Bir alan verilmiş bize burada. Bir alan verilmiş. Bu alan ne diyor? İşte çocuk parkı yapılacak burada. 5 tane de küçük çocuk alanı yapılacak. Alanın kenar uzunluklarını vermiş. Nedir? Kök 28, kök 280 ile kök 7 kök 70 ile. Alanı bulmak için bunları çarpacağız. Bununla bunu çarptığımızda ne olacak? Bu nedir? 4 çarpı 70. O zaman 2 kök 70. Bununla bunu çarptığımızda ne yapar? Bununla bunu çarptığımızda 14 70 ile kök 70 ile 70'i çarptığımızda kök 70 diye 70 diye çıkar. Çarptığımızda ne olur? 980. Çocuk parkının alanı dışındakiler ne kadarmış? 380. 980'den 380 çıkardığımızda 600. Demek ki bunların toplamı 600. 5'e böldüğümüzde ne yapar? 120 yapmış olur. Bir grafik verilmiş bize buna göre diyor. Türkiye genelindeki müze sayısı diyor. Açılan. Müze sayısı isimli grafikten yer alan hangisine ulaşılamaz diyor. En çok müze 2017'de açılmış. Bakıyoruz 2007 buradan buraya atmış. Evet, olabilir. Her yıl müze sayısı, özel müze sayısı artmıştır. Bakıyoruz özel müze bununla göstermiş. Artmış mı? Evet. En çok ziyaret edilen. Burada ziyaret etmeyle ilgili bir şey söylenmediği için bu kesinlikle yanlış olur. Diğerlerine bakmamıza gerek de yok zaten. Evet. 47, 48 ve 49. sorulara geldik. Bunları da bu grafiğe göre yapacağız. İlki araba, ikincisi Barbie bebek, üçüncüsü de ayıcık olacak. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Oyuncak ayıcık satışı her yıl artmıştır. Şimdi oyuncak ayıcık nerede? Burada. Burada 2018'de düşmüş. O zaman bu yanlıştır. 48. soruda da ne diyor? 3 yılda toplam oyuncak arabaların sayısını ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Önce oyuncak araba sayısını bulalım. Oyuncak araba neredeydi? Bu ortadaki olacak. Burada 12. Burada 2 ne yaptı? 14. Burada da 11, 25. 25 yapıyor. 26 yapması lazım oyuncak araba. Evet, 12, 14, 26. Buna göre diyor hangisi ulaşılabilir? Şimdi hangisi doğrudur? Burada 2018'de oyuncak arabanın iki katına satılmıştır diyor. İki katı. Satılan oyuncak araba sayısının iki katıdır diyor. 2018'de satılanlarımız arabalar neydi? Şuradaydı pardon. Şunlar araba olacak. 13 satılmış. Topladığımızda bunlar 26 yapıyor. 13 ile 2'yi çarptığımızda 26 yapmış olur. Doğru cevabımız B oluyor. 49. soruda da bizden bu toplam satılanları soruyor. Hepsini toplayacağız. Bunların hepsini topladığımızda 74 yapıyor. Her biri 10.000 olduğu için 10.000 ile çarparsak 740.000 yapmış olur.